İtalya'dan Ormesa firmasından ithal etmiş olduğumuz Ormesa Gait Trainer Grillo serisi medium ölçü yürütecimizi tanıtıyoruz. Ürünümüzün transfer kolu. Burada hem bu şekilde kullanabiliyor çocuğumuz hem de bu şekilde. Aslında doğrusu bu. Bu şekilde kullanması. İleri ve geri. Burada boy yükseklik ayarımız var. Boy yükseklik ayarı için iki tane kulak var. Onu şöyle göstereyim size. Çekiyoruz. Boyuna göre yükseklik ayarı verebiliyorsunuz. Kollarımızı gevşettiğimizde karşı tarafa alabiliyoruz. Bu ürünün boş hali, opsiyonlu hali değil. Boş halinde yine desteğimiz bu şekilde yürümemizi sağlıyor. Transfer için refakatçi kolunu her iki tarafa alabiliyoruz. Sağ ve sol kolunu kullanan kişiler için ön taraf, arka taraf, her tarafa. Burada vidaları var. Vidalarını söküp alabilirsiniz. Şimdi bu ürünün esas kullanım amacıyla ilgili kollarını takalım. Sakarya ilindeki bir evladımız için ithal edildi. Aparatını çıkardım. Burada geçmesini sağlayan bir alan var. Yüksekliğine göre ayarlıyorsun ve sıkıştırıyorsun. Burada bacak arası destekler. Bakın. Çocuğun boy yüksekliğine göre. Burada oturmak istemiyorsa çocuğunuz koltuğu geriye alıyorsunuz. Oturmasını istiyorsanız bu şekilde. Emniyet kemerleri var. Emniyet kemerleriyle bağlıyorsunuz evladınızı. Son derece esnek, yumuşak, kesinlikle acıtma sorunu yaşamayacağı bir ürün. Çocuğumuz bunun içine nasıl giriyor? Tabii benim girmem çok kolay değil. Şu şekilde girip kemerimizi bağlayıp şöyle tutunuyoruz ve yürüyoruz. Medium size bir ürünümüz bu. Yaklaşık üç haftada Türkiye'ye gelmektedir. Aynı zamanda fren sistemini de gösterelim size.
Ürünümüzde dört kademe fren sistemi var. Bu çocuğun hızlı gitmesini istemiyorsan dördüncü kademeye getirdin. Hız ayarını yapabiliyorsun. dört kademe, üç kademe frenliyor tekerleri. Aynı zamanda geriye gitmesini engellemek istiyorsun. Sonuçta ileri gitmesini istiyorsun. Şu anda teker ileri geri gidiyor farkındaysanız. Buradaki küçük aparat bunu çevirdiğin zaman ileri gidiyor ama kesinlikle geri gitmiyor. Bakın zorluyorum şu anda geri gitmesi için. Geri gitmiyor. Bu her iki tekerde de mevcut. Her iki tekerde de mevcut. Aynı şekilde dört kademe ve ileri geri yapma ayarı. Onun haricinde fren sistemimiz. Şu anda frenlerimiz takılı. Kilitlendi. Ürünümüz şu anda sabitlendi. Son derece sağlam. yetmiş beş kiloya kadar kesinlikle sorun yaşamadan kullanılabilecek bir ürün. Burada çantasıyla beraber geliyor. Orijinal çantasıyla. Çantasında anahtar takımı hepsi bulunmakta.